Arkadaşlar, Kanatlılaralemi Samsun kanalından herkese merhaba. En mutlu olduğum yerdeyim arkadaşlar. Çiftlik ve bu kanatlarla birlikte zaman geçirmek benim için en keyiflisi. Arkadaşlar bu Serdar horozumuzun ismi. Serdar nereye? Bir 6-7 tane beç yavrusu var. Onlarla birlikte büyüdüler arkadaşlar. Ondan dolayı Serdar'ı hiç bırakmıyorlar. Serdar nereye? Onlar oraya. Onlar nereye? Serdar oraya. Birlikte hep dolaşıyorlar arkadaşlar. Serdar! Serdar'ın bir gözü kör arkadaşlar. Gözü kör oldu da nasıl olduğunu da bilmiyorum. Onu da söyleyeyim. Ama bir sıkıntı yaşamıyor şu an için. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun sen? Çık oradan. Kalk bakayım. Kalk. Yaramaz. Bu erkek. Bu erkek. Arkadaşlar biraz böyle gizli gizli çekmeye çalışıyorum doğal hallerini. Şöyle yukarıdan ortaya çıkıyorum. Bakalım ne yapıyorlar. Bakalım. Seni meraklı seni. Kamerayı yukarıya doğru çıkarttım arkadaşlar. Bizim gökkuşağı civcivleri. Görmüş olduğunuz gibi. Başka kimse var mı bu tarafta? Şu an arkadaşlar ben de görmüyorum, onu size söyleyeyim. Sizinle birlikte izleyeceğim. Şöyle doğal hallerinden birkaç kare almaya çalışıyorum. Evet ya, büyüyorlar. Bize bakan da horoz. Şu da tavuk. Ama yine de horoz mu tavuk mu arkadaşlar, sizler de yorumlar bölümünden yazıp bilgilendirebilirsiniz. Bu arada yorumlardan çok güzel bilgilendirme mesajları geliyor. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Doğal hallerinden böyle birkaç kare sizlerle paylaşmış oldum. Psst, uyan uyan. <laughs> Ne yapıyorsunuz bakayım? Ne yapıyorsunuz siz orada? Bizi yaramazlar. Evet arkadaşlar, yine kanatlarımızın böyle doğal hallerini çekmeye devam edeceğiz. Ama burada bizim Serdar'a biz gittik arkadaşlar. Şöyle yine bir poşet soğan aldım. Dedim Serdar kanatlara yedirelim bakın. Çünkü geçiş dönemlerindeyiz. Sonbahar hastalıklara karşı arkadaşlar bizim kanatlara bakın Serdar böyle küp küp şekilde kesip onlara veriyor ve onların da nasıl yediğini görmenizi istiyorum. Serdar bu yemlemeyi yapalım sürekli. Çok güzel. Çok güzel Serdar. Şöyle yukarıdan çekeyim Serdar'cığım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Serdar atıyor, kanatlar yiyor. Kanatlarda ne oluyor? Arkadaşlar detoks yapıyoruz. İçerisindeki oluşacak işte böyle zararlı bakterilerin ölümünü sağlıyor. Soğan ve sarımsak. Bu anlamda dönemsel sarımsak ve soğan kesmeye, siz de böyle hayvanlarınıza bu şekilde yedirmeye bence gayret edin. Çünkü çok faydasını göreceğinize emin olabilirsiniz arkadaşlar. Onu söyleyeyim.
Evet Serdar abi yakalıyorsun.
Evet Serdar'a bir dakika şöyle. Evet Fatih'i görüyorsunuz arkadaşlar. Fatih atıyor, Serdar yakalıyor. Serdar vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bıçağı tutuşundan soğana bıçak vuruşuna kadar tebrik ederim. Harikasın.
Teşekkür ederim.
Evet yakından gösterelim. Şöyle kare kare yapıyor Serdar. Arkadaşlar bakın kare kare yapıyor. Ya senin şu el hareketine kurban olayım ben ya. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hindiler, beçler, tavuklar döküldüğü yerde soğanı bu şekilde yiyor. Bir arkadaşım geldi dedi ki benim dedi tavuklarım dedi şey yemiyor soğan sarımsak. Ben de dedim fabrika tavuğumu evet ondan dolayı yemez. Doğal yollarla yetişen köy tavukları bu şekilde yetişenler soğana bayılıyorlar arkadaşlar. Bence bu şekilde yetiştirmeye de gayret edin bana sorarsanız.
Yanlışlıkla biri ölsün onu da yer abi.
Allah korusun, Allah korusun.
Köy tavuğu.
Evet, köy tavuğu her şeyi yer arkadaşlar, her şeyi.
Yakala abi.
Evet arkadaşlar yine Fatih.
Gel abi.
Fatih atıyor musun Fatih? Ama bitiremedi ki. Çok yavaşsın Serdar. Serdar çok yavaşsın. Bak.
Abi yavaş ama etkili doğrar.
Yani etkili doğruyorsun ama bak aşağı düşen de hemen bitiyor. Beçler de bayılıyor soğana bu arada.
Abi sen her şeye alıştırmışsın maşallah.
Alıştırdım abi.
Hiçbir şey yemem demiyorlar.
Evet. Birkaç tane hindimizde kırıklık var. Onlara da vermem lazım. Elimle yutturacağım.
Ve
Evet, Serdar yakaladı.
Mesleği de aşçılık Serdar abi.
Evet Serdar arkadaşlar sağ olsun çiftliğimizin tüm kanatlarla ilgili hastalıklar noktasında, onların bakımı noktasında bize böyle tecrübe ve deneyimlerini o da paylaşıyor. İlgi alanına girdiği için bu konuda bize her zaman yardımcı oluyor. Sağ olsun, var olsun. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Serdar biraz daha üstten ince kestiğin zaman daha rahat yiyeceklerdir. Bakın attığı yerde hiç kalmıyor arkadaşlar. Hemen tavuklar, beçler hemen topluyorlar. Yani bunu yapalım. Suyunu da içirebiliriz. Bunu bu şekilde verseniz de aynı oluyor. Fark eden bir şey yok. Ama dönemsel mutlaka bakın hindi de yemeye başladı. Serdar onu keselim, sonra bir de aşağıda diğer hindilere verelim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde detoksumuzu yapıyoruz. Yani tavuklardaki sağlığı görmek adına ibikleri yeterli arkadaşlar. Böyle kırmızı ibikler olduğu zaman gerçekten böyle sağlık noktasında maksimum derecede sağlıklı olduğunu gösterdiğini de sizlerle paylaşıyorum.
Aynı zamanda
Evet.
etlik olarak beslediğiniz tavuklarda da etine çok güzel aroma verir bence.
Ha, etliklerde yine soğanın diyorsun etine aroma verdiğini de Serdar kardeşimiz söylüyor. Teşekkürler Serdar. Arkadaşlar şimdi de diğer tarafa doğru geldik. Yemeyen kanatlarımız yesin diye. Bakalım şu an hiçbir kanatlı yok. Geliyorlar ve gördüğünüz gibi hindimiz arkadaşlar yiyor. Bakalım gelecekler mi buraya? Mertcan oluyor mu kardeşim? Onu da sorayım sana. Arkadaşlar yani kırıklığı varsa, hastalık varsa veya olma aşamasındaysa soğan ve sarımsak kürü tavuklarda, kanatlılarda daha doğrusu arkadaşlar çok ciddi işe yarıyor. Lütfen şöyle söyleyeyim, 15 günde bir alın ve bu şekilde soğanı keserek arkadaşlar kanatlılarınıza mutlaka önlerine atın ve yedirin. Yedirirseniz de kanatlarınız hastalıklara karşı bağışıklık sistemi, yani immün sistemi çok güçlü olacaktır ve siz de üzülmeyeceksinizdir. Yani kanatlarınız üzgün, bezgin durduğu zaman eminim sizler de yani bu anlamda çok canınız sıkılıyordur. Bunu yaşamamak adına Düzenli olarak 15 günde bir bu şekilde arkadaşlar soğan ve sarımsak kürü yapmanızı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Derin denizlerde.
Arkadaşlar güvercinler uçuşa çıktı. Görmüş olduğunuz gibi güvercinlerimiz de gökyüzüne ayrı bir renk katıyorlar arkadaşlar. Çok güzel. Arkadaşlar bu ayda sizlere davetsiz gelen küçük misafirleri tanıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi tavuğumuzun altından iki tane yumurta çıktı. Gizlice yatmış olan tavuklarımızdan bir tanesi. Güvenli noktasını aldık. Anne onlara çok güzel bir şekilde bakıyor. Ama bahar ayındaymışız gibi arkadaşlar. Bu ayda böyle küçük civcivler görmek gerçekten benim için çok keyifli. Onun için Allah onlara böyle sağlıklı bir şekilde büyümeyi nasip etsin. Görmüş olduğunuz gibi bu benim yetiştirmiş olduğum yine kırma tavuklardan bir tanesi. Saso'ya benziyor ama orijinal Saso değil, onu belirteyim. Hemen gurka geldi, yattı. İki tane de civcivi çıktı. Bakalım inşallah büyürler. Büyümelerini de sizlerle yine çiftlik hallerinde paylaşırız arkadaşlar. Burada da görmüş olduğunuz gibi sasolarımız arkadaşlar. Sasolar da yemlerini yiyorlar. Belli bir dönem daha etlik yem yiyecekler. Ondan sonra buğday, mısır, arpaya geçecekler. Sasolar ben yerdelerdi ama bakın şu alana geçmelerini tamamen kendileri geçiyorlar. Ben koymadım, onu belirteyim. Onun için burada da şu anda işler yolunda gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar kanatların şu anda durumları iyi. Sağlık durumlarında bir problem yok. Hepsinin keyfi yerinde. Soğan kürünü uyguluyorum. Sarımsak geçenlerde vermiştim. Onun için karışık bir popülasyona zaten bakıyorum. Hepsi hiçbirini ayrı ayrı değil. Hepsi tamamen aynı ortamda büyüyorlar. Ve bu duruma da tamamen gerçekten iyi ayak uydurdular. Bana sorular da geliyor. İşte bu kadar hayvan nasıl bir arada bakılabiliyor? Arkadaşlar her şey alıştırmayla ve alanla alakalı. Alanda gerçekten hayvanları serbest bırakırsanız ne onlar başka türlerle uğraşır ne o türler de onlarla uğraşır. Hepsi mutlu mesut bir şekilde birlikte hareket ederler. Onu söyleyeyim. Hatta gece mesela bazı ağaca çıkmayan beşlerde dün gece gördüm. Gece karanlıkta çekemedim. Arkadaşlar o yatan ördeklerin arasına girip yatan, Beçlerle ördeklerin bir arada yattığını da gördüğüm durumlar var. Bunlar keyifli durumlar. Demek ki her renk, her farklı tür birlikte yaşayabilir. Sadece neye dikkat etmek lazım arkadaşlar? Yani gerçekten bir ırk yetiştiriyorsanız tabii karışık yapamazsınız bunu. Ayırmanız gerekiyor. Ayıracağınız ve yumurtasını alacağınız dönemde bir araya koyup yumurtasını alıp gurka yatırdıktan sonra da arkadaşlar kanatları o şekilde yeniden salmanız bana sorarsanız en uygunlarından bir tanesi. İşte hindilerimiz de büyümeye devam ediyorlar. Hindilerde yani şeyi çok merak ediyorum. Bir iki ay sonra gerçekten çok güzel olacaklar. İnşallah bir problem yaşamayız. Birkaç tanesinde kırgınlık var ama bakalım. Yani o da uzun dönem çiftlikte kalmaları ve doğaya şimdi çıktıklarında bir sürü işte virüs falan da var. Yani bu çiftliğin kendine ait virüsü de vardır. Onların onlara etki etmesi noktasında yaşayabilecekleri problemlerden çok endişeleniyordum. Ama şu an arkadaşlar şöyle düşünüyorum. Bu olumsuz durumlara karşı da bence ayak uydurdular gibi arkadaşlar. Bence ayak uydurdular. Arkadaşlar, derin uykuya dalmış bir beç tavuğu yavrusu. Nasıl uyuyor, nasıl? Bunun göz perdesine isterseniz hep birlikte yakınlaşalım.
Bakalım arkadaşlar, işte beçtavuğu. Bu kadar yakın uyuyan bir beç tavuğunu hiç çekmemiştim. İşte arkadaşlar, kafa ve gövde yapısı. Oh, keyfe bak. Oo, gitti. Gitti arkadaşlar. Yani şunu şöyle görseniz arkadaşlar, hayatını kaybetmiş zannedersiniz. Hop. Ay! <laughs> Nasıl kaçtı değil mi yaramaz? Çok iyi ya. Harika bir iniş. Harika bir iniş yakaladım arkadaşlar. Dağdan 5 tavuğu uçarken ama tam bunların tam uçuşlarını inşallah sizlere daha iyi böyle görüntülerle ileriki zamanlarda paylaşabilirim. Hindilerin gelişimlerini yine sürekli çekiyorum ki arkadaşlar, her bir sonraki videoda ne kadar geliştiklerine dair buna bir kıyaslama yapabilirim. Ama iki hindimde problem var arkadaşlar. Bunları da sizle paylaşayım. Evet arkadaşlar, Amerikan ördekleri de böyle güzel bazen tatlı uçuşlar yapabiliyorlar. Hayır. Ayrıl. Ne yapıyorsun sen? Geç bakayım. Geç. Yaramaz. Bazıları da çok agresif yani. Bazıları da çok agresif. Hemen arkadaşlar saldırıyorlar. Serdar nereye Serdar? Bekle, geliyorum. Arkadaşlar su almaya gidiyoruz şimdi.